Yeniden Fujin Zibes'e geçmek istiyorum. Bakalım bu kez olacak mı? Hava biraz daha açıldı. Yemlenme için biraz daha müsait bir zaman var. Hop aldım. Hoppa. <laughs> Gel lüfercik gel. Gel bakalım. Gel. Gel gel. Muhteşem güzellik. Evet, kafadan yaptığı bir hamleyle aldı. Şöyle bir bakalım. Son anda bir hamle yapmaya kalkışmış ama işe yaramamış. Evet. Oldu be Barış abi. Çok şükür. Güzel bir boy. Hemen bunu köy sandığına atalım. Ercan nerede Ercan? Tebrikler, bereketli olsun. Oo, bugünün, bu sabahın ilk palamutu.
Aslan abi sana zahmet.
Şimdiden sinyali verdi balık. Bırakıyorum yavaştan.
Bırak abi.
Kamışı gerdirmeyelim. Bırak bırak, indir aşağı. Ağzından bir fırlarsa çakarız gözümüze. <laughs> Hadi. Uzakta mı bastı?
Nasıl abi?
Balık uzakta bastı herhalde.
Valla yakında bastı abi. Ben çok uzağa atamıyorum zaten.
Hı hı.
Öyle bir yeteneğim yok atışta da.
Yo ama almışsın, kısmetlisin.
<laughs> Aynen, nasibimizi aldık.
Bereketli olsun.
Buğra! Ne balığı o? Yayın mı? Bakayım şu lapine. Ben balığı nasıl olsa tutarım da. Arkadaşlarımızın sevinçlerine de ortak olalım. Harika. Çok güzel. Rast gelsin Buğra. Yakında basmış. Dalgalı kaoslu sular ve doğal renk seçimleri benim için önemli. Daha önce sık sık balık aldığım Fusion Flux'ın Katakuchi rengini yeniden namluya sürüyorum. Hadi bakalım. Hop aldım. Kafa atışlar. Güzel güzel hareketler. İyice yoracağım onu. Acelemiz yok. Tasma yatmadık ondan oldu galiba ya. Neyse kısmet. <laughs> Yardım lazım mı?
Elime battı.
Efendim?
İğne elime battı.
Aa, o. Çok mu sert?
Ben acilde çalışıyorum, müdahalede.
Vallahi ama.
Adamına denk geldi.
Şunu dur bekle bakayım.
Onu ilk önce bir çıkaralım istersen. Bende de şey var. Olmasa içinde şey var.
Sakin. Sıfırda yapıştı galiba.
Ha şurada. Niye böyle yamuk yamuk geliyor dedim bu ya.
Aynen. Sıkıntılı bir de durum var. İğne batması. Penseyle gireyim mi?
Gelsin.
İçerideyim. Ele dikkat tamam.
Bunu
Kovan var mı abi?
Kova var.
Şunu koy var bakalım sen buraya. Hop.
Oh, pardon.
Bizim bir tanesi.
Abi dişi sıkıyorum. Bir de tetanoz aşısı.
Hazır mısın?
Dur bir dakika. Şuradan tutmayayım o zaman. Tutmayayım, çek.
Hazır mısın?
Evet.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Normalde acilde olsak.
Yok yok.
Vallahi var ya, varlığın lütuf.
O şeylerden belli zaten canım.
Kardeşim Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ne haber abi?
İyi be abim, ne yapalım?
Rast gelsin abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Balığı görüntülemeye diye geldim. Sabit durunca anladım bir sakatlık var.
Ben anlayamadım ya.
Part dedi. Şuradan tutayım dedim. Şuradan tutayım dedim.
Ha.
Giriverdi.
Evet abi.
Alalım mı görüntü? Oo, harika. Günün ilk balığını sende gördük. Bereketli olsun.
Babamdan kalma bu hastalık bana abi. Hani hastalık demeyeyim, tutku. Babamdan kalma. Küçüklükten beri geliyorum gidiyorum ben buralara sürekli.
Bugün bir tane palamutu götürdük. Ama 5 günden beri at çek boştu. Bugün attık çektik. Şansımıza bir tane palamut aldık.
Yani bizim için bir tutku. Mesela akşam 2'de işten çıktım ben. Sabah 5'te bak balığa geldik mesela. Bu saatte eve gidiyoruz. Vazgeçilmez bir tutku yani bizim için bu.
Vallahi her sabah yeni bir gün başlıyor. Mecburen atıyoruz, çekiyoruz. Bazen alıyoruz, bazen alamıyoruz.
Enes'im eline sağlık. Rast gelsin.
Tabii bu bir sevda. Bizim işimiz balık tutmak, başka bir şey yok.
Peki balık yakaladığında ne hissediyorsun o an?
Abi tarif edilmez o duygu ya.
Başka.
Hani tarif edilemez yani. Yaşanması lazım onun. Ama elim ayağım boşalıyor yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir duygu yani. Herkese tavsiye ederim.